Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Konuşan Kediler 5'i izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şu an gözükmüyor arkadaşlar ama Konuşan Kediler 5'i şu an izliyoruz. Asın, konuşan Kediler 5 başlıyor. Hop. Ay! Hop. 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 Ah. Ya kedi niye yok ya bu oyunda? Atlar, fil var, bütün hayvanlar var, kedi yok. Saçmalık yani. Ah, tabii ki biz kediler istediğimiz her yere kolaylıkla atlayabiliriz. şimdi boncuk. Bu senin kartın, bunlar benim kartım. Ben şimdi sana birazdan kart dağıtacağım. Sen kimseye göstermeyeceksin. Tamam tamam anladık at bakalım. Hop iki geldi çok şanslıyım. Ha. Ama ama bakıyorsunuz bakmasanıza ya. Ben de sizinkilere bakarım. Hayır kendi kartına bakacaksın boncuk. Ya saçmalamasanıza ya. Sizin kartınız elinizde tabii. Çok şanslıyım ha. Çok akıllı bir kedi bu. Biz kediler şanslıyızdır. Ha bu. Çok mu Lan oğlum Selami sana kaç kere söyledim lan bizim evin çatısından çıkmadın ya. Abicim şimdi şöyle aşağıda kocaman bir köpek olduğu için ben bakkala gidiyordum o yüzden bir çıkmadım. Çok devam verme hayvanım. Oğlum. Oğlum. Ulan iki saattir dönüp duruyorsun. Lan biraz sanki dünya fazla mı hızlı dönmeye başladı son günlerde? Neyse. Kutu kutu pense, elmayı yense. Arkadaşım tekir, arkasını dönse. Lan oğlum benim başım dönüyor ya. Ondan da bir tuhaflık var bu işte. Oo gençler ne yapıyorsunuz burada ya? Ulan yine geldi aç gözlü pislik ya. Ya bakayım ne yiyorsunuz? Güzel bir şey ha, lezzetli kokuyor. Ha. Oo çok... <laughs> yiyorsunuz <laughs> Lan yürü git oğlum bizim babamız bu. Şöyle bir miktar alalım. <laughs> Görüşürüz. Hop. Sahip, bana dağıtın lan ben de oynayacağım. Hop. Lan oğlum bana dağıtın en sevdiğim oyun bu ha. Vallahi ping oynayacağım. Oğlum bu ne ya ortada sıçan gibi. Sıçan mıyım kedi miyim belli değil. Vallahi bozarım oyunuzu ha. Aa, bozuyorum ha. Lan bana da atsanıza. Aa bozdum ha. Lan oğlum beni yani buradan hiç çıkamıyorum, hiç çıkamıyorum. Ya biraz fazla kilo almışım da. Hadi sahip hadi beş kilo daha vermen lazım. Bak yardım ediyorum. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Ulan bu saçındaki çilekli jule mi ya? Ulan ne güzelmiş bunun tadı. Samiha teyze! Aç kapıyı aç aç ben geldim. Samiha teyze! Karnım acıktı. Dışarısı da soğuk. Kapıyı açar mısın lütfen? Sabiha teyze pislik yapma dışarıda köpek var diyorum bak aç kapıyı. Karnım acıktı. Vallahi acıktım ya. Miau! Miau! Sabiha! <laughs> Vallahi bacadan gireceğim artık bacadan gireceğim. Başkasının kedisi. Bak bak. Sakin, sakin. Huy. Lan, ver. Lan versene paramı. Oğlum oyun mu oynuyoruz burada? Aa, ver şu paramı. Hah, aferin. Öbür taraftan alamıyorum. Öbür taraftan ver bak. Bak. Oğlum versene paramı, paramı ver diyorum ya. Lan dolandırıcı mısın? Nesin? Ver şu paramı Lan bak ben gülüyor muyum ya? Gülüyor bir de ya. Versene şu paramı ya. Aa. Bak bakalım Mustafa senin uzanamadığın yerleri bir kedi nasıl geçer. Hop. <laughs> i̇şte bu da zeka derler. Hop geçiyoruz. İşte bir adım kaldı. Lan bunu kapanmaması gerekiyordu. Ana gel lan buraya, gel lan buraya. Çok hızlı gidiyor abi, valla ben de yakalayamıyorum, Allah başın döndü. Oğlum bırak lan, bırak ya, ah, Yakaladım, yakaladım, kısırdım, sıkıştırdım. İşte burada, hiçbir yere gidemez, hiçbir yere gidemez. Lan, ay, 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 anam. Oy. anam. Bir şey lan, bir sırtında. Ben bittim. Aa baba, bana bir şey mi aldın? Oyuncak mı aldın yoksa bakayım? Yoksa kedi maması mı? Oyuncak değil. Yani sanırım kedi maması. Yok yok. Kedi maması da değil. Bu değişik bir şey kokuyor ya. Allah Allah. Anlamadım. Biraz korkmaya başladım ben. Ana! Oy! Lan oğlum bu da ne lan? Bana! Ay bu ne kim Takip ediyor. Takip ediyor. Beni takip ediyor. Aman tanrım. Ay git nereye git? Oraya mı gitsem? Ay! Bu kuyruğum. Kuyruğum. Bacağım. Bacağım. Ay, beni, beni, beni Hayalet bu. Hayalet, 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 hayalet. Kesin beni yiyecek. Kesin beni yiyecek. Kuyruğum. Bıyorcun. Evet arkadaşlar videomuzu bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.